Kur'an-ı Kerim'de bir tek peygambere özgü olmak üzere, bir tek peygambere, Hazreti İbrahim'e özgü olmak üzere götürdüğü kırk kişi, Kabe'ye yerleşti, yerleştiği kırk kişi.
Evet.
Onlara değişikti, her biri değişikti. Kimisi karısı Hacer'in akrabaları, zenci menciler var içinde.
Evet.
Kimisi Sara'nın akrabaları.
Hagar. Sara.
Hepsi var. Fakat Atatürk gibi o kadar değişik insanlardan Hanif Türk milleti anlamına gelen, Hanif Türk milleti diyorum, bakın dikkat edin.
Evet. Evet. Hanif Türk milleti.
Türk milleti diyorum.
Aa, çok güzel.
Bakın Allah bizi övdü Kur'an'da.
Evet. Evet.
E, Peygamber Efendimiz acaba Hanif oldu mu? Onu da tartışacağız. Onu da konuşacağız.
Evet. Evet.
O da olacak inşallah.
Hı hı. Onları da ayetlerle birlikte açarız kaptanım.
Şimdi e, Peygamber Efendimizin size denmiştir ki atan İbrahim gibi Hanif ol. Eğer olmuş olsaydı bunu söylemezdi Kur'an.
Evet.
Bunu söylemezdi. Peki gelelim İbrahim Aleyhisselam'a. O neydi? Hanifti. Hanif olmasının sebebi en az kırk tane kendine uyan değişik insanı, gelenlerden bahsediyorum. Çöle gidiyorsunuz, Mekke'ye gidiyorsunuz. Daha zemzem falan da yok. Zemzem olması için İsmail Aleyhisselam'ın doğması ve topuğunu vurması lazım. Gerek ki zemzem çıksın. Siz öyle bir yere gidiyorsunuz ki Allah size şu adı veriyor. Sizler Hanif İbrahim milletisiniz. Birdenbire millet kelimesi çıkıyor.
Evet, millet kelimesi burada.
Millet kelimesini ilk kullananlar kimlerdir biliyor musunuz? Türkler.
Evet. Ee, kap
Türkler, o İskitler vesaire.
Evet, Kur'an'daki o ayeti tekrar etmek istiyorum Türkler hakkındaki, müsaade ederseniz kaptanım. Ey o bütün iman edenler, içinizden kim dininden dönerse duysun. Allah onun yerine öyle bir kavim getirecek ki Allah onları sever, onlar Allah'ı severler. Müminlere karşı boyunları aşağıda, kafirlere karşı başları yukarıda, Allah yolunda mücadele ederler. Dil uzatanın levminden korkmazlar. İşte o Allah'ın fazlıdır. Onu dilediğine verir ve Allah vasidir, alimdir.
Amin, amin. Sadakallahu azim. Onlar Allah'ı severler, Allah da onları sever. İşte özeti bel kemiği.
Evet. Aynen.
Buna en layık biliyorsunuz biziz, biz Türkleriz.
Evet.
Onun için varlığım Türk varlığına bir daha armağan olsun.
<laughs> Evet, çok güzel.
Tabii benim Türklüğümü bana getiren, geri getiren, sen Müslüman oldun ama bu bir şey değil. Bir de yanında bir de ırk seçkenle bir, bir şey ol dediğinde ben Mustafa Kemal'in askeri oldum.
Hı hı. Aa, maşallah.
Onun için Türk'üm. Yoksa şu anda gider El Cezire'de mi, nerede ne bileyim yani.
Maşallah. Yani evet.
Hangi yerde konuşuyordum Arapça şimdi.
Evet. Evet.
Atatürk'üme bir daha teşekkür ediyorum.
Evet.
Türklerin babasına.
Evet.
Atatürk'e geldiğim için çok mutluyum.
Evet. Bir ayet daha okumak istiyorum. Güzellikler sergileyerek yüzünü Allah'a çevirip Hanif İbrahim milletine tabi, evet millet.
Millet, din, millet, evet.
Hanif İbrahim milletine tabi olan kimseden din bakımından daha güzeli, en güzeli kim olabilir?
Hiç kimse olamaz ama Atatürk yaptı.
Evet.
yirmi yedi türlü millettik, hepimizi bir araya getirdi. Hepimizin aynı milletten, ırktan olmasak da Türkiye Cumhuriyeti kuran, kurucu bileşenlere Türk denir kelimesi altında toplandık. Peki bunun kaynağı nereden geliyor farkında mısınız?
Evet.
Kimden geliyor farkında mısınız? Hazreti İbrahim'den geliyor.
Evet, evet. Hazreti İbrahim milleti.
Hazreti İbrahim'in eşlerinden birinin, Kantura'nın Türk olduğunu biliyor musunuz?
Oo. Oy maşallah, maşallah.
Kanturan Türktür. Turan adını veren kadın.
Evet. Kanturan eşlerinden biriniz.
Hem de İskit kadını.
İskit.
Öbür adıyla ilk Tomris.
Oo, ilk Tomris.
İlk, ilk demir kadın Tomris, demir kadın demek. İlk tom, Tomür, Temir demek, demir, Timur gibi.
Evet. Demir. Evet.
İşte evrenin sırlarını, sınırlarını falan soruyorsanız önünüzde.
Evet, yine bir sır açıkladınız kaptanım burada. Ee, İbrahim'in e, karısı olan Kantura'nın e, bir İskit kadını e, olduğunu ve Türklerin de oradan bir e, gen alarak geldiğini e, bahsettiniz.
Türklerin kadın olduğunu, geldiğini.
Bu da çok güzeldi.
Hemen bir şey daha devam edeyim. Başka bir e, Tomris yani İskit kadını söyleyeyim size. Aynı soydan gelen, biliyorsunuz ki Araplarda kadın hükümdar yoktur.
Evet.
Yahudilerde hiçbirinde kadın hükümdar yoktur. Hep erkektir bunlar.
Evet.
Peki Saba ya da Sebe, yani tabi ince S yazılırsa Febe, Febe, kraliçesi, melikesi Belkıs, Belkıs geçiyor.
Sebe. Sebe. Evet, Kur'an'da geçer.
O kimin? Kantura'nın kızı, kızlarının. Tabi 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 onun afadı, onun soyu, o kız, o kızlardan biri.
Aa. Evet. Evet. Aa.
Adı ne? Bal kız, bal, bal. O kadar tatlı kız bu.
Balkıs. Aa, Kur'an'da da anılıyor Belkıs'tan.
Tabii, tabii.
Evet.
Ve o bal kız, o bal kız öyle bir kız ki koskoca Main, Seba, Himyeri üç ülke var. Bunların ikisi şey Adnani, yani kadınları gömen, döven, öldüren, birisi öyle değil.
Hı hı.
Ve Hazreti Hatice nereden geldi biliyor musunuz?
O yaşatmazlardı Hazreti Hatice'yi. Efendimizin ilk eşini.
Evet.
Demir kadın. Niye demir kadın biliyor musunuz? Ondan başka de, kervanı, develeri, şusu, busu, serveti olan başka bir insan yok. Sebebi ne biliyor musunuz? Belkıs'ın soyundan geliyor Hazreti Hatice.
Evet. Tüylerim diken diken oldu kaptanım.
Olsun.
Tüylerim diken diken oldu.
Tabii çünkü Allah dokundu demektir.
Evet.
Huşudur, haşyettir o.
Evet.
Bütün bunlar büyük sırlar değil.
Evet. Evet.
Anlayana, anlamak isteyene.
Evet. Evet. Hatice annemizin de e, evet, e, yani ne kadar güzel o Hatice annemizden dolayı oradan da bir Türk e, şey de var, Türk geni de var Hatice.
Adı çıktı. Bir dakikada çıktı. Geri de var.
Evet. Çok güzel bir e, şeydi, açıklamaydı. Çünkü e, Hatice annemiz Arabistan gibi bir yerde kadınları kadınlar gömülüyor, kız çocukları aşağılanıyor, öldürülüyor.
Ve öyle bir yerde
Öyle bir yerde nasıl, ben hep merak ederdim bunu. Nasıl bu kadın nasıl yaşadı ve
bu kadın nasıl yaşattılar? Hele orada alçakların alçağı. Muaviye'nin babası Ebu Süfyan var. Ebu Süfyan kadın yaşatmaz arkadaşlar, kardeşler.
evet, evet.
Yaşatmaz yani, mümkün değil.
Bu kadın nasıl güçlü ve dirayetli bir şekilde üstelik ticarete de sahip olarak
Evet, evet. O da, o da, o da Tomurus, yani temir, demir kadındı. O da demir kadındı.
demir kadın. Vay be.
O da dik duran kadındı.
Evet.
Türk kadını dik durur.
Evet.
Araplaşmışsa zaten o yerlerde köledir.
Evet.
Buyursun devam etsin sürüngen hayatlarına.
Evet. Türk kadın kendini teslim etmez, ölür daha iyi.
Etmez, etmez.
Evet. Maşallah.
Maşallah. Evet, gelelim millet kavramına.
Evet.
Bakınız nereden nereye geldik?
Evet.
Hazreti İbrahim'in milleti içine hemen karısından, eşinden dolayı, Kanturan'dan dolayı Türkleri de koyduk.
Hı hı.
Biz Türk milleti o gün olduk biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Bizi çağırmazlar askere, almazlar. Biz askerden kaçmayız.
Evet.
Biz paralı asker değiliz.
Biz asker milletiz.
Biz askeriz. Biz askeriz.
Evet.
Öyle askeriz ki elli yedinci alay. Size ölmenizi emrediyorum. Hepsi öldüler. Hepsi öldüler.
Evet. Evet. Evet.